Herkese selamlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. En sonunda çekme fırsatını bulabildim. Bu videomuzda Trust Rank'a değineceğiz. Ev sistemi ile ilgili her bir bilgiyi en ufak ayrıntısına kadar öğreneceğiz. Ağaçların bulunduğu konumları bile size göstereceğim. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle görevin alınmasından bahsetmek istiyorum. Bu görev, yani bu ev sistemini açmış olacağımız görev, ana görevde ilerlemenizle birlikte otomatik olarak ekleniyor. Eğer ki siz daha açamamışsınız, Archon görevlerini yapmaya devam edin. Bu Archon görev serisinden sonra bu görev otomatik olarak sizin listenize eklenecek. Görevi diyelim ki bitirdiniz. Bu sefer envanterinizi açmanız gerekiyor. Envanterinizi açtıktan sonra şu sekmeye tıklattıktan sonra Serenity Teapot sizin envanterinizde bulunacak. Buna place diyorsunuz üzerine tıkladıktan sonra F tuşuna basarak biz evimizin olduğu boyuta geçiş yapabiliyoruz. Evet, geldik, bu boyuta geçiş yaptık. Etrafı istediğim gibi üretmiş olduğum eşyaları dizebiliyorum. Evimi dizayn edebiliyorum. İçi ve dışı farklı şekilde işlemekte bu ev sisteminde. Eşya üretme ile beraber başlayalım. Daha da detaylı bir şekilde ilerleyelim. Eşya üretmeden başlamam gerekiyor ki kafa çok fazla karışmasın. Az önce Create Furniture dedim ve buradan ben eşya üretim paneline ulaştım. Bu panelde istediğim eşyayı malzemelerim olduğu sürece üretebiliyorum. Ve fark ettiyseniz bazılarının üzerinde sağ üst kısmında bir işaret var. Bu işaret bizim Trust Rank'ımızı kasmamızı yarayan bir işaret. Eğer ki biz bir eşyayı ilk defa üretiyorsak, üretimi bittiği zaman bize mevcut olan değerine göre bir Trust Rank puanı veriyor. Yani biz Trust Rank'ımızı sadece ve sadece bir eşyayı ilk defa ürettiğimizde kasabiliyoruz. Eğer ki ben buradaki mor eşyayı ilk defa üretseydim, bana vereceği Trust Rank puanı daha da fazla olacaktı. Çünkü değeri mor, 4 yıldızlı. Bunun değeri 3 yıldızlı olduğu için 60 puan veriyor. 2 yıldızlı olduğu zaman 30 puan veriyor. Bunlar birer örnek. Birazdan daha da fazla taslak satın alacağız. Bunların size yerlerini göstereceğim. Eğer ki boyaya ihtiyacınız varsa üst sekmeden şuradaki logoyu seçtiğiniz zaman buradan istediğiniz boyaları üretebiliyorsunuz. Bunların malzemeleri elde edilmesi oldukça kolay. Sadece Silk Flower'ı birazcık sıkıntıya sokabilir. Aynı zamanda bir karakter yükseltme malzemesi olduğu için. Ancak onun dışında sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi eşya üretmeyi bu şekilde gördük. Ve aynı zamanda üzerinde mavi işareti olanların Trust Rank puanı verdiğini de biliyoruz. Bizim başlangıcımızda bol bol hızlandırıcı bir iksirimiz oluyor. Vial of Adeptal Speed.
Bu eşyayı anlık olarak üretmemizi sağlıyor. Süreyi anında bitiriyor. Üretmesi gereken süreyi anında bitiriyor. Bunu siz her Trust Rank puanı kazanacağınız malzemede kullanın. Eğer ki bir şeyi ilk defa üretiyorsanız kullanın gitsin. Başka malzemelere geçiş yapın. Eğer ki bir eşyadan ikinci veya üçüncü defa üretiyorsanız onda kullanmanıza gerek yok. Ancak Trust Rank puanınızı hızlı bir şekilde kasabilmek adına bir malzemeyi ilk kez üretirken bunu kullanmanız gerekiyor. Ben bunu da kullanabilirim. Hatta yeni bir ev de üretebilirim. Gösterelim. Benim şu anki Trust Rank puanım kaç? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Trust Rank sistemini açtım. 510. Şimdi ben gidip tekrardan buraya tıkladım. Keşke bunun sistemini biraz daha kolay yapsalarmış erişim açısından. Create Furnishings dedim. Buradan ben ilk kez üreteceğim malzemeyi hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Bitirdim. Şimdi ekranımı kapatıyorum. Tekrardan buradan Trust Rank açıyorum. Açtım. Bakın 570 oldu. Bu şekilde ben Trust Rank'ımı elde edebiliyorum. Ekranı kapatalım. Tekrardan konuşmayı açtım. Önceliğim her zaman Trust Rank puanı kazanabileceğim malzemeleri üretmek. Ben buradan bunu seçip üretiyorum. Çünkü bana Trust Rank puan verecek. Aynı zamanda şuradan da göstereyim size. Eğer ki konumlar aklınızda kalmazsa şuradan arşiv kısmına tıklayabilirsiniz. Ardından Tutorials kısmına gelebilirsiniz. Buradan Wood yazdığınız zaman ağaçların mevcut konumlarının nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Örneğin şu alt kısmına bakmanız yeterli. Birchwood, Windveil Highland'de bulunuyormuş. Haritada bu konumlara bakarak görebilirsiniz. Oradan direkt bu ağaçları toplayabilirsiniz. Bunun dışında hop yanlış gittik. Ben şuraya tekrardan wood yazayım. Next dedim. Chihuahua Wood varmış. Bu da Starfell Valley'de ve Bishop Plain'de bulunuyormuş. Hani bunların her birine nerede bulunduklarına bakarak orada gidip gerekli ağacı kesebilirsiniz. Ağaç kesmeyi nasıl yapıyoruz hemen onu göstereyim. Ben buradan neye gitmek istiyorum mesela? Pinewood genelde çok fazla gerekiyor. Dragon Spine bölgesinde bulunuyor. Hadi buna bir gidelim. Haritamızı açalım. Bu arada bu ev bölgesinden çıkmanız oldukça kolay. M tuşuna basarak buradan çıkabiliyorsunuz. Şu aşağıdaki tuşa basarak, burada herhangi bir ışınlayıcıya basarak ilerleyebiliyorsunuz. Ancak ev sistemine sadece envanterden giriş yapabiliyorsunuz. Benim buradaki ağaçları kesmem gerekiyor. Ben neredeki ağaçları kesmemişimdir hiç de hatırlamıyorum. Bugün bayağı bir ağaç kestim ama. Şuradakileri gidelim. Şuradakileri hiç ellememişimdir. Bu ağaçların her birinden en fazla 3 adet odun elde edebiliyorsunuz. Ve her bir ağaç bir gün sonra tekrardan yenileniyor. Bu büyük ihtimalle sunucunun saatiyle beraber sıfırlanıyordur diye düşünüyorum. Bakın.
3 defa vuruş yapıyorum. 1, 2, 3. 3 odun da düşüyor. Çok seri vuruşlar yaptığınız zaman hızlı bir şekilde düşüremiyorsunuz diye biliyorum. Ama düşürdüm galiba yine. Hani ister hızlı vuruş yapın ya da yavaş vuruş yapın, o kadar fazla fark etmiyor ama 3 tane düşürmüş olduğunuzdan emin olun. Bakın 1, 2, 3. Aa, bu hiç vermiyor mu? Ha, veriyor. Farklı yerlere düşmüş. Üçüncüsünü de verdi. Bu şekilde odunlarımızı topluyoruz. Kılıç kullanmamız o kadar da önemli değil. Büyücülerde yapamıyoruz galiba bir tek. Yani en azından bazı büyücülerde yapamıyoruz diyeyim. Hepsiyle birlikte denemedim. Ama mızrak kullanan karakterlerle, kılıç kullanan karakterlerle ve ağır kılıç kullanan karakterlerle ağaçlarımızı rahat bir şekilde kesebiliyoruz bu şekilde. Hatta şunu da yapalım en son. Ardından ev sistemine geri dönelim. Bu şekilde istediğiniz bölgedeki ağacı keserek istediğiniz odunu elde edebilirsiniz. Tekrardan Sanity Pot'u yerleştirelim ve gidelim. Şimdi Trust Rank puanı nasıl kasılır öğrendik. Trust Rank'ımızın ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor şimdi. Malzeme üretmeyi de öğrendik. Hatta gerekli malzemeler nasıl toplanır bunu da görmüş olduk. Şimdi Trust Rank'ımızı açtık. Buradaki Trust Rank'ın amacı seviyesini kastığımız müddetçe bize ekstradan malzemelere erişmemizi sağlıyor. Bu resin olur. Bunun dışında eserleri geliştirmemizi sağlayan iksir malzemesi olur. Tecrübe puanı veriyor eserlere. Bunun dışında birçok eşya mevcut. Tecrübe kitabı olur. Mora var mıydı hatırlamıyorum. Hatta onu gelin mağazadan kontrol edelim. Tekrardan tabiye tıklıyorum. Burada Realm Depot diye bir seçenek var. Buraya tıkladığımız zaman bakın nerede o? Evet, Realm Treasures. Burada bunları elde edebiliyoruz. Trust Rank sayesinde bunların erişimini açabiliyoruz. Örneğin Transient Resin Trust Rank 6'da açılıyormuş. 1200 puan vererek biz buradan resin alabiliyoruz. Bunun dışında tecrübe kitabı alabiliyoruz. Çoğu rank 8'de açılıyor. Bakın hatta eser geliştirme iksirimiz de rank 8'de açılıyor. Eserlere tecrübe puanı veriyor bunlar. Bence oldukça önemli bir özellik bu. Sonuçta eserleri geliştirebilmek için ya eser rotasyonu yapmamız gerekiyordu ya da illaki bir eser domainine girmemiz gerekiyordu. Birisi diyelim ki bir karakter çıkarmak istiyor. Karakter yakın bir zamanda oyuna eklenecek. Sınırlı bir banner'da gelecek. Bunu kasması için zaten boss malzemesi kasması gerekiyor, kitap malzemesi kasması gerekiyor. Eserleri düşürse bile bunları geliştirmek için tekrardan eser kasması pek bir işkence oluyordu. Bu açıdan güzel düşünülmüş bir özellik olduğunu düşünüyorum. Buradan Trust Rank sayesinde ekstradan özellikler açabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Trust Rank'ınızı kastıkça Primogem ödülü de kazanabiliyorsunuz. Tamam, bunları öğrendik. Peki Trust Rank'ı tıkladığımız zaman alt kısımda bir para birimi var. Biz bunu kazanabiliyoruz ve aynı zamanda şurada bir seviye mevcut.
Şimdi buna da detaylı bir şekilde değinelim. Biz evimizin etrafına veya içine fark etmez. Eşya yerleştirdikçe bizim oradaki adeptal enerjimiz artıyor. Bizim adeptal enerjimiz ne kadar fazla olursa saat başına kazanacağımız para birimi de o kadar fazla artıyor. Para birimi dediğim şey de şu, Realm Currency. Bakın mesela benimki şu anda 3930. Bu yüzden ben Cozy seviyesindeyim. Yani 3000 puanlık seviyedeyim. Ve saat başına bana 12 Realm Currency veriyor. Ben bunu ne kadar fazla kasarsam o kadar fazla saat başına puan geleceği için çok hızlı bir şekilde kasmam gerekiyor. Ancak dediğim gibi önceliğinizi her zaman size Trust Rank puanı kazandıracak malzemeleri verin. Ardından istediğiniz malzemelerden bol bol üretin ve hızlı bir şekilde adeptal enerjinizi kasın. Maksimum 900 adet birikiyor şu anda. Buradaki seviyeyi her kastığımızda buradaki sınır miktarı da artıyor diye biliyorum. 84 puan birikmiş. Ben buradan aldım. Envanterime eklendi. Rank bonus'tan da hangi seviyede hangi ödülleri alacağınızı görebilirsiniz. Ve hangi özellikleri açtığınızı da görebilirsiniz. Burada bayağı bir özellik açılıyor. Şimdi ben buradan farklı bir özelliğe daha değinmek istiyorum. Nasıl Trust Rank'ınızda daha da hızlı bir şekilde kasabilirsiniz? Örneğin elinizdeki taslaklar bitti. Her bir taslağı öğrendiniz. Artık yeni üretebilecek bir malzemeniz kalmadı. Buradan Realm Depot'a giriyorsunuz tekrardan. Furnishing Blueprints kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman bir yığın eşyanın taslağının burada bulunduğunu göreceksiniz. Buradaki taslakları alın. Üretmeye başlayın. Zaten Trust Rank'ınız hızlı bir şekilde artmaya başlayacak. Buradakilerle beraber. Ben örneğin burada ne alayım? Pahalı bir şey almak istiyorum. Ne alabilirim? Duvar kadar büyük bir şey almak istemiyorum. Koltuk alayım. Takasla dedim. Bakın bir adet takasladım. Bunlardan bir adet takaslayabiliyorsunuz. Az önce aldığım şey yok oldu. Sonuçta bir kere taslak aldığımız zaman o eşyadan istediğimiz kadar üretebiliyoruz. Peki taslaklar nasıl öğreniliyor? Buradan envanter kısmına geliyorum. Şurada mevcut taslağımı use diyorum. Ve bu taslak benim Create Furnishing kısmına eklenmiş oluyor. Hatta şuradan bakalım. Bakın taslağım buraya eklendi. Hatta ben buradaki bir malzeme bitiriyorum. 60 puan kazanıyorum. Bakalım morlar bize ne kadar puan kazandırıyormuş? 90. Buradan tekrardan üret dedim. Buraya geldim. Ben bu malzememi ürettim. Hem Trust Rank puanım artmış oldu, hem de malzeme üretmiş oldum hızlı bir şekilde. Benim artık Trust Rank puan kazandıracak bir malzemem kalmadı. O zaman hadi bize aynı zamanda bu tabi dışında 2 adet daha tüccarımız mevcut. Taslak satan. Hadi onların yerlerine gidelim. Evet, ilk taslak satıcımız, NPC'miz tam olarak haritada bu konumda bulunmakta. Şurayı da bir işaret atalım şöyle. Ancak bu NPC'miz sadece gündüz vakti burada oluyor. Gece vakti gittiğinizde burada olmayabilir. Bu yüzden saatin gündüz olduğundan, hani 12 civarında olduğundan emin olun. Gece olmasın.
Şimdi NPC ile beraber buradan bir takasa girelim. Tek sıkıntı şu, her bir taslak oldukça pahalı. Bunların her birini ben alabilirim. Almak istiyorum. Almam şart hatta. Çünkü Trust Rank sistemini hızlı bir şekilde kasmak istiyorum. Her birini bir adet aldıktan sonra bunlar benim envanterime eklenmiş oluyor. Ben buradan envantere basıyorum. Bakın. Her birini use diyerek taslaklarını öğrenmiş oldum. Hadi gelin ikinci NPC'ye gidelim. Bir öteki NPC'miz de Kincha Village'de. Buradan haritadan göstereyim tam olarak konumu. Aynen burada bulunuyor. Şimdi gelelim bu NPC ile beraber bir konuşalım. Buradaki her şeyi <laughs> alamayacağım muhtemelen. Moram bitiyor çünkü. Eşya alalım diyelim. Ha, 150 bin ediyormuş. Tamam, burada da 3 eşya varmış. Ben de bunları alıvereyim hemen. Tamam. Her bir taslağı almış bulunuyorum. Buraya yeni taslaklar ekleniyor mu emin değilim. Sanmıyorum çünkü bizim ev bölgemize farklı bir satıcı geliyor zaten her hafta sonu. Onda sürekli olarak yenilenen taslaklar olduğunu düşünüyorum. Bunlar sınırlı sayıda olduğu için bunları hemen öncelikli bir şekilde topladık. Tekrardan buradan envanteri açalım. Serenity Pot'u basalım. Burada ben tekrardan Create Furnishing diyorum. Bakın oldukça fazla eşya eklendi. New diyor her birinin üzerinde de. Ben bunları ürettikçe Trust Rank kasmaya devam edebileceğim. Hatta şu an sırada boş bir yer var. Hemen bir tane malzeme üretmeye başlayalım. Şimdi hızlandırmayacağım. Farklı bir kısma geçmek istiyorum. Ev design kısmına. İsterseniz F7 tuşuna basarak seri bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ya da şu sağ üstte gözüken el tuşuna basarak da design kısmına ulaşabiliyorsunuz. Ne kadar fazla eşyanız varsa koyabiliyorsanız mutlaka koyun. Bu eşyaları koydukça şuradaki gördüğünüz Realm puanınızı artırabiliyorsunuz. Bunu puanı artırdıkça ne oluyordu? Saat başına kazanacağımız Realm Currency artıyordu. Bu sayede daha fazla eşyayı taslağa satın alabiliyorduk. Bu yüzden benim üstümde ne varsa ben hemen bunları koyuyorum ve confirm diyorum koyduktan sonra. Dilerseniz eşyayı koyduktan sonra bunun üzerindeki bar ile beraber yönlendirebilirsiniz. Veya rotate diyerek de hızlı bir seri bir döndürme de yapabilirsiniz. Şimdi benim koymamış olduğum bir eşya outdoor'da mevcut. Şunları da koyalım. Geçelim şunu. Rastgele bir şekilde koyuyorum. Düzenlemeyi çok sonra yapacağım. Mesela şunu da şu şekilde koydum. Tamam dedim. Bir de outdoor setler mevcut. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Şunun üzerinde örnek göstereceğim. Benim bir adet şu setten mevcut. Bunlar aslında bir set parçası olarak düzenlenerek konuldu buraya. Ve bu set parçasının ismi de hatta şu.
Bana diyor ki eğer ki sen bu festival marketi oluşturabilmek için bu malzemelere sahipsen ben sana her birinin puanını vererek bu seti daha düzenli bir şekilde oluştururum diyor. Ben ne yapıyorum? Bu malzemelerin her birini üretmiş olsam bile, bende mevcut olsa bile yere koymuş olduğum için bende yok olarak gözüküyorlar. Öncelikli olarak her birini kaldırıp size bunu göstermek istiyorum. Tek diyerek bunları kaldırabiliyorum. Bunu da tek diyelim. Bunu da tek diyelim. 4 parçayı da kaldırdım. 4 parçayı da kaldırdıktan sonra ben buradan bu seti tekrardan seçiyorum. Bakın, bir set olarak her bir malzeme üzerinde bulunduğu için otomatik olarak yerleşiyor ve daha da düzenli bir şekilde oluyor. Bu şekilde yerleştirmek zorunda mısınız? Hayır, ancak bazı görevler set oluşturmanızı istiyor. Set olarak yerleştirmenizi istiyor. Bu görevleri tamamlayabilmek adına bunu da öğrenmiş olmanız önemli. Şimdi dış kısımdaki tüm malzemelerimi koydum. Bakın puanım 4090 oldu. Güzel bir şekilde arttı. İçeriki kısımdaki eşyalarınız da ayrı tutuluyor. Bu yüzden içeri kısımda girmeyi ihmal etmeyin. Buradaki eşyaları da ayrı bir şekilde yerleştirin. Buraya bastım. Bakın yeni eşyalar eklenmiş. Kitaplığım mevcut mesela. Yok, bu kitaplık değil. Vazoların bulunduğu bir raf. Hemen ben bunu bu şekilde çevirdim mesela, yerleştirdim. Kafanıza göre istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Şunu da şu şekilde bir yerleştirelim. Bakın bunların her biri bana puan sağlıyor. Şunu da şöyle rastgele bir yere koyalım. Mesela ben koltuk almıştım. Koltuğu nereye koyalım? Koltuğu şuraya şöyle koyalım. Dışarıdan manzarayı alarak sohbet etmelik bir yer. Aynen bu şekilde tüm eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. İçeri kısım için de setler mevcut. Şuradaki i tuşuna basarak hangi eşyaların gerektiğini öğrenebilirsiniz. Buna göre buradan seti oluşturabilirsiniz. Trust Rank puanı ile beraber üretebileceğim çok almış. Şunu da üretelim. Burada mesela hangi malzeme istiyormuş? Bir çuğut. Bir yere bunu gidip kasmam gerekiyor. Ha, ikisi de bundan istiyormuş. Tamam. Bunu bir yere gidip kasacağım. Konumlarını zaten nereden bakacağımı biliyorum. Buradan tekrardan ben eşyaları yerleştireceğim alana geçiş yaptım. Bir tane ev varmış. Bu evi şu şekilde koyuverdim. Şundan 2 adet varmış. Şöyle yerleştirelim. Tamam. Benim puanım hala yetersiz mi? 4540 oldu. Şimdi bakalım tekrardan. Trust Rank'a geçiş yapıyorum. Bakın Queen Size'a geçiş yaptım. Artık saat başına 12 değil de 16 kazanacağım. Yani buradaki mevcut olan puanınız Trust Rank'tan bağımsız.
Özellikle buradaki adeptal enerjiyi seri bir şekilde kasmanız önemli. Sonuçta buradaki kazanmış olduğumuz puanla beraber de ekstradan taslaklar satın alabiliyoruz ve Trust Rank'ı daha da hızlı bir şekilde kasabiliyoruz. Bu yüzden sürekli olarak eşya üretmeye özen gösterin. Ki ben de boş kalmasın diye şunu tekrardan üreteyim, farklı bir eşyayı. Şundan bir adet daha üretelim. Aynı zamanda bir set oluşturmuş olurum. Ev sistemi hakkında bir de başka bilmeniz gereken şey, aynı Adventure Handbook olduğu gibi burada da bir görev serisi mevcut. Bu görev serilerini bitirdikçe yeni yeni taslaklar elde edebiliyorsunuz. Hatta hayvan da elde edebiliyorsunuz. Mesela birinci kısımda kedi varken ikinci kısımda da köpek var. Buradaki taslakları elde etmeniz de sonuçta Trust Rank'ınızı kasmanız için oldukça önemli. Buradaki görevleri bitirmeyi mutlaka özen gösterin. Yapılmaları da oldukça basit. Başka atlamış olduğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun dışında hafta sonu dediğim gibi buraya bir NPC geliyor bölgenizde. Evinizin bulunduğu bölgeye bir NPC geliyor. Bu NPC'den özel taslaklar ve eşyalar satın alabiliyorsunuz. Sadece hafta sonunda, tekrardan hatırlatayım. Ve aynı zamanda arkadaşınızın bölgesinden bir NPC'den satın alım yaparsanız Battle Pass'teki bir görevi de bitirmiş oluyorsunuz. O da galiba weekly görevde vardı. Haftalık görevlerde olması gerekiyor. Aynen burada. Farklı bir oyuncunun bölgesinden özel bir satın alım yapın diye. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda eserler ile ilgili video da gelecek. Hu Tao Exe videosu da gelecek. Oldukça güzel videolar sizi bekliyor olacak. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.